Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin arkadaşlar, bugün sizlerle Quadro'nun ya-, to-, kendi toplamış olduğu bilgisayar incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bilgisayarımız arkadaşlar masaüstü. Direkt arkadaşlar konuya gireceğim. Uzatmayacağım. Arkadaşlar bilgisayarımızın kasasından başlayalım. Kasamız arkadaşlar Infinity'nin yapmış olduğu bir e, kasa. Yani Infinity'nin kendi kasası kısacası öyle diyelim. Arkadaşlar üstte bir tane e, tabi güç düğmesi var. Şurada reset tuşu var. Burada da ledleri ayarlamak için bir tuş var. Burada üç nokta sıfır var arkadaşlar bir tane. İki tane de iki nokta sıfır var. Bir mikrofon, bir kulaklık jack girişi var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, R G B'lerinden yani ledlerinden bahsedelim fanlarımızın. dört tane toplam fanı var arkadaşlar kasanın kendisinde. Bir şurada arkasında mavi olan, bir de şurada üç tane arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de e, ilk başta ledlerini tam gelmeyeceğim. Şimdi şey söyleyeceğim, bu ızgaraları unuttum. Bir e, şurada arkadaşlar ızgaramız var. Gördüğünüz gibi bir hem mıknatıslı bir de bir de önde e, bir ızgaramız var arkadaşlar. Öndeki şurada zaten görebiliyorsunuz. Şuradaki ızgarayı görebilirsiniz kendiniz. Şimdi arkadaşlar ledlere tekrar dönelim. Ledlerimiz arkadaşlar A R G B denilen led, e, moda sahip, yani moda demişim. A R G B demek adreslenebilir R G B demek arkadaşlar. Yani şu led tuşundan zaten anlamışsınızdır. Onu bilen varsa R G B, A R G B bu demek, yani adreslenebilir R G B demek. Yani adreslenebilir, adreslenebilir R G B'ler böyle siz e, verdiğiniz komutu yaparlar arkadaşlar böyle. Ben mavide kullanıyorum genelde arada bir, çünkü gözümü almasın, tek renk olsun diye. Şimdi arkadaşlar kasamızın arkasına ge- geçelim. LAN kablosunu çıkartalım. Şimdi arkadaşlar burada e, şu ikisinin ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar burada bir adet V G A, burada bir adet H D M I bulunuyor arkadaşlar. Bunlar anakart içindir.
E, burada dört tane üç nokta sıfır var arkadaşlar. Altında şuradaki siyah yerler, şunun tam hizalarında, yani şu ikisinin tam hizasında iki nokta sıfır var. Yani siyah olduğu için görünmüyor. Delik olarak gör-, görünüyor olabilir. Şurada arkadaşlar LAN kablosu girişimiz var. Şurada üç tane daha jack girişi var arkadaşlar. Yine mikrofon ve şey arkadaşlar adı neydi? Ee, kulaklık. Ama şu mavinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama bunlar çalışıyor mu ondan emin değilim. Hiç test etmedim. Şurada arkadaşlar ekran kartımızın yeri arkadaşlar. Burada bir tane e, H D M I yeri var. H D M I yerini zaten ekran kartının olduğu yere bağlayacaksınız ki görüntü gelsin. Çünkü görüntüyü ekran kartı sağlıyor. Her neyse arkadaşlar. Burada üç tane, diğer üç tane e, giriş DisplayPort girişi arkadaşlar. Hiç V G A, M G A falan yok. Yani belki şuraya takarsanız çalışmayabilir. Haberiniz olsun. V G A hiç denemeyin. H D M I de alın bir tane yanınızda. Hem V G A hem de H D M I kablosu bir tane bulunsun yanınızda. Evet arkadaşlar, kasamızın şimdi anakartından başlamak istiyorum. Anakart arkadaşlar Gigabyte'ın B dört yüz elli M H modeli arkadaşlar. Ee, Ultra Durable se-, serisi mi artık modeli mi bilmiyorum. Ee, serisi de olabilir. Çünkü arkadaşlar tam burada böyle, yani sitesini de açtım bakın. İyice size detay verebileyim diye. Gigabyte'ın B dört yüz elli M H Ultra Durable modu. Hatta zaten yani mod değil, serisi her neyse. Açıp kapattığında da zaten bilgisayarı Ultra Durable diye açılıyor. Büyük ihtimalle seridir o zaman. Yani A M D yazıyor zaten, destekliyor, A M D'yi destekliyor daha çok.
İşlemcisinin zaten işlemci zaten arkadaşlar, şimdi işlemciyle ekran kartına geleceğiz. Ee, burada arkadaşlar ben buradaki tüm e, bu siteyi, siteyi vereceğim. Tüm e, şeylerin ekran kartının ve e, RAM'i bulamadım. E, bulabildiğim tüm şeylerin e, linkini aşağıda açıklamada vereceğim. Kasayı da buldum. E, işte anakartı buldum. Bir de ekran kartını buldum. Onları vereceğim. Zaten işlemci hiç vermeye gerek yok ama onu da veririm olmazsa. Her neyse bulursam tabi. O da var. Her neyse. Arkadaşlar e, ekran kartımız bir heh, ekran kartımız Zotac'ın e, G, Zotac Gaming'in GeForce G T
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar az önce dediğim gibi ben burada videoda montaj yaparken her şeyi fark ettim. Tam burada kaldım. Ve şimdi size burada canlı olarak direkt video çekeceğim. Fotoğrafla uğraşmayacağım. Çünkü fotoğraf çekince bir şey eksik olabilir. Belki bir şey olur, ne olur ne olmaz. Ben videoyu alayım. Şu an arkadaşlar Quadro'nun kendi resmi sitesindeyiz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sitesinde burada ekran kartının bölümünde ve tabi S S D'yi de görüyorsunuz. üç buçuk yazıyor burada. Tabi öyle değil. Her neyse. Burada arkadaşlar H D M I, D P I ve D V I yazıyor. Ama benim ekran kartımda arkadaşlar D V I'nin hiç alak-, alakası yok ve tam adı yazılmamış. Tam adı bu ve, e, üç tane DisplayPort girişi var. Pardon, e, bağlantı tipi. üç tane bağ-, DisplayPort bağlantı tipi var. Bir tane de H D M I var arkadaşlar. Benim ekran kartımın tüm özellikleri bu. Zaten fotoğraf or-, olarak orada verdim. Bu sitede ince hesap nokta com, buradan bakabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Quadro'da bak gördüğünüz gibi S S D şuraya doğru yazılmış şuraya kadar. Ama, e, şu yanlış yazılmış. Yani benim aldığım yerde beş yüz elli beş yüz elli yazıyordu. Ya da burası doğru orası yanlış, bilmiyorum. Allah'tan şunlar, e, doğru diyeceğim, bu da yanlış. Burada H da olması lazım ve Ultra Durable yazması lazım ama bunlar eksik. Çoğu şey eksik. Bakın görüntü çıkışları iki DisplayPort, iki H D M I diyor. Yani bu kasada olan arkadaşlar. Birisi kasada, birisi ekran kartında. iki de DisplayPort diyor ya. üç tane var aga. üç, üçü de ekran kartında zaten. Diğer ikisi nerede o zaman? Diğer ikisi de kasada mı? Allah'ım yarabbim. Monitör desem monitör yok ki burada. Monitör vermeden monitörü kendim aldım. Burada da yazılmış, bakın yanlış yazılmış gene. dört U S B üç nokta bir yazıyor. üç nokta bir, üç nokta sıfır var. Hadi bakın bu doğru. Ama dört tane değil, tam tamına beş tane var arkadaşlar. Birisi de üstte. Ses çıkışları gördüğünüz gibi ha-, herhalde o mavi olan hat girişiymiş, bilmiyorum. FreeDOS doğru. Evet, işletim sisteminde zaten orada bahsedeceğim. Her neyse. İşletim sisteminde FreeDOS arkadaşlar. Burada öğrenmiş oldunuz. Ek
Arkadaşlar işlemcimiz Ryzen beş, yani A M D Ryzen beş üç bin beş yüz X altı çekirdekli otuz beş megabayt arkadaşlar. Ee, şuradan birazdan açarım zaten. Şunu ben yavaşça çevireyim de şey yapayım. Hemen arkadaşlar şu kablolarını bağlayayım bir. Evet arkadaşlar taktım. Şimdi arkadaşlar ben size şeyi göstereceğim. İşlemcimizin tam burada, e, nasıl şey olduğunu göstereceğim. Bir dakika durun, göstereyim, anlarsınız.
Şuradan D P I ayarlayayım, tamam. İşlemcimiz arkadaşlar şurada şey yazıyor. Ne, nerede? Bir dakika pardon. Kafa gitti tabii şu an. Şurada arkadaşlar işlemci işlemcimiz A M D Ryzen beş üç bin beş yüz X altı Core Press, e, Processor diye yazıyor. Yani processor sadece Core, Core Processor göstereceğim. Bir de zaten arkadaşlar üç nokta elli dokuz gigahertz. Ee, bir de onu gösterecektim. Onu unutmuştum çünkü. altmış dört bit işlem sistemimiz var arkadaşlar. Şunu kapatayım, gerek kalmadı. Evet arkadaşlar şimdi geç, geçtik. E, RAM'e geçtik arkadaşlar. RAM'imiz arkadaşlar. RAM'imiz e, RAM arkadaşlar tam bulamadım arkadaşlar. RAM'i kaç saat aradım. Bir tane benzerini buldum ama o da değil yani. Model yani adını biliyorum. Markasını zaten X beş yazıyor orada. Ama çıkartamadığım için sol tarafında bir etiket var. Onu şey yapamadım, bir türlü alamadım. Bir türlü şey yapamadım yani. Tam fan değiyor. Fan elimi kaptırıp da şey yapmıyorum. Hem fanı kırmak hem de elimi çizip kesmek bir şey yapmak e, istemiyorum. O yüzden e, hiç uğraşmadım. Yani uğraştım aslında ama bulamadım. Bayağı aradım. Tüm modellerini gezdim, baktım, bulamadım. Tek benzer bunu buldum. X P C'in Gaming D on. Tek bunu bulabildim ama yani şu, sadece e, bu o değil, haberiniz olsun. Benziyor sadece. Bakın kırmızı üstünde bunlar var bunun. Tabi bunun kendisinde bunlar var ama benimkinde yok. Benimkinde hiç öyle bir şey yok. Görünmüyor yani, öyle bir şey yok. Benimki şöyle dalgalı ve şurada yazıyor. Bu bayağı bir ince ve burasında yazıyor yani. Pardon, gö- gözükmedi. Ee, hem şurası ince, burada yazmıyor bunda. Sadece burada bunda yazıyor burada. Benimkinde öyle bir şey değil. Benimki şu şekilde arkadaşlar. Bakın e, böyle. Siz arkadaşlar bu e, şey modeli biliyorsanız bana lütfen alta yazın. Ben de bunu açıklamaları koyayım. Bilen varsa, kullanan varsa e, lütfen yazsın bana. Gördüğünüz gibi RAM, RAM öyle. Her neyse arkadaşlar şimdi e, bu RAM değil yani, bulamadım bir türlü. Her neyse. Şimdi arkadaşlar e, işte burada ekran kartımızın modeli tam olarak burada yazıyor. yüz doksan iki bit. Ama Super Twin mi bilmiyorum onu. O kadarını bilmiyorum. Yani aynısı neredeyse ama bur- burası siyah ve turuncuyken bu mavi. Yani ya da siyah, bilmiyorum artık, kafam karıştı. İyice çünkü renkleri ayıramıyorum şu an. Bir aslında e, beyaz bir ışık tutsak gözüküyor da. Bakayım bir dakika, tutabilir miyim? Tamam. Evet dur. Ha, tutabiliyormuşum. Bakalım. Aha siyahmış lan. Her siyahmış. Bakın siyah. Aynen aynen bu. Bakın bu. Siyah gördüğünüz gibi. Tamam. Kapatayım şimdi. Telefonu açabiliyor musunuz? Bu yani o zaman. Tamam o zaman Twin'dir. altı gigabayt tamam. Bunu buldum, iyi oldu bak. G D R altıymış. Tamam, emin olduk. Şimdi arkadaşlar e, bunu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar ah evet burayı şey yapmış, durun burayı yenilesin. Kasa. Kasaya geldik arkadaşlar. Şunların hepsinin linkini koyacağım da ben o zaman niye kapattım, her neyse. E, bulurum bunları gene.
Arkadaşlar şimdi bir tek Frisbee yani kasa kaldı. Şimdi arkadaşlar Frisbee dedi arkadaşlar. Şimdi bir de Power Supply'ımızı göstereyim size. Power Supply'ı unuttuk. Power Supply arkadaşlar Frisbee yani altı yüz elli watt bir e, yüz yirmi milimetre olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Hiç Power Supply'ı araştıramadım. Bakamadım. Çünkü yani Power Supply konulduğu zaman e, şurası kasayla bütün bütün yani. Şuralar yani şurası ve şurası kasayla bütün tamamen. Buraya çıkartamadım. Buraya çıkartırsam şöyle çıkartmam gerekiyor. Burayla birleşik olduğu için. Buraya çıkartırsam e, anakart da gider. Ekran kartı falan da zarar görebilirler. Ben zarar veririm diye çıkartmadım. Hiç uğraşamadım. E, ama Frisbee yazıyor. Yani büyük ihtimalle e, kasanın kendisinindir. Şunu bir dakika arkadaşlar şöyle çekeyim iki dakika. Masayı şöyle yanaştırayım. Daha rahat olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle e, göstereyim ben size. Bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar kasamız dokuz yüz yirmi liraymış. Ve Power Supply'ı da bulsak iyi olurmuş. Şöyle arkadaşlar bakın Power Supply yeri var zaten. Bakın kasamız aynı. Hemen bakalım şuradan. Tüm özellikler diyelim. Tüm özelliklerden fan yuva sayısı toplam altı diyor. Burada. Bakın. Dahili, dahili fan sayısı dört. Ama toplam altıya çıkartabiliyormuşuz. Burada öyle diyor. Allah Allah. Aynen aynen altıya çıkartabiliyoruz. Nedeni iki tane daha sıvı soğutma gibi var ya. Onlardan ekleyebildiğimiz için altıya çıkabiliyor yani. O yüzden. Onu da nereye ekleyeceğiz derseniz arkadaşlar şu ızgaranın tam içinden. Yani durun şöyle göstereyim. Bir dakika. Tahminimce ama bakın tahminimce tam bana gidip kulak vermeyin tam. Araştırın siz de bir iyice öğrenin. Tam arkadaşlar şurası var yukarısı. Yukarıya koyabiliyoruzdur bence fanı. Çünkü ızgaraların oraya koyabiliyoruzdur büyük ihtimalle yani bence. Ya da direkt şu alta koyabiliriz. Ama orası da fazla şey olur. Fazla dar ve kablolar buradan geçiyor. Üstte hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yani üst tarafta hiçbir sıkıntı görmüyorum şurada. Koyacağımız yer burası arkadaşlar. Tam buraya koyacağız. İçine. İçinden bu üst tarafa koyacağız. Üstten değil ama üstten de koyabilirsiniz tabii. Yani e, uygun olursa üstten de koyabilirsiniz de o zaman biraz e, fan biraz daha dışarıda kalırsa yani şuraları değecektir. O yüzden iç taraftan koymak daha mantıklıdır. Tabii oraya mı koyacağız? Tam emin değilim. Hiç bilmiyorum çünkü bana gerekmiyor. Bilgisayar çok iyi yani. Çünkü burada altı demişti. Şu an o kafama çarptı. Ee, ekran kartı desteği max üç yüz elli milimetre diyor. Bakın burada e, üç nokta beş yuva sayısı iki, iki nokta beş yuva sayısı üç diyor. Ee, bunlar U S B sayısı üç. Burada ses çıkışı var. Mikrofon çıkışı var arkadaşlar. Yani bunları zaten biliyoruz aslında. Ee, bakın. Ee, arkadaşlar anakart ve güç değeri. Asıl bize önemli şu an olanlar bunlar. Güç değeri altı yüz elli watt gördüğünüz gibi. Kasanın yanında geliyormuş yani power supply. Anakart yapı, yapı e, micro A T X. Anakart yapı mini A T X. E, pardon. I T X mi? I T X. Anakart yapı Extend A T X diyor. Ee, Anakart yapı, bir de A T X var. Allah'ım yarabbim, kaç tane, üç tane e, anakart yapısı var. Ama büyük ihtimalle benimki micro A T X, yani mi, mini boy, yani M A T X olabilir benimki. Anakart tam bilmiyorum. Siz araştırıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, S S D'den unuttuk. Bakın S S D unutmuşum mesela. En önemli şey S S D. S S D'yi ben nasıl unutabilirim? Neyse bunu da kapatalım. Kasayla işimiz bitti. S S D arkadaşlar şuradan da gösterebilirim. S S D arkadaşlar toplam beş yüz on iki gigabayt aslında. Ama burada ya birazını kullandığı için toplam dört yüz yetmiş altı gigabayt yazıyor. Boş alan yüz kırk iki. Tabii ben bayağısını kullandım. Şurada görebilirsiniz yani. Her neyse. Ee, şöyle bayağı bir şeyi kullandım ben arkadaşlar. Burada da şimdi unuttuğum şeyler varsa diye bazen buraya bakarım. Burada arkadaşlar tam e, kasada yarısı olan şeyler yazıyor. Ha, işletim sistemi FreeDOS, bakın unutmuşum mesela, işe yaradı. Yani şöyle bir göstersin, parmağımı gösterip duruyorum. Evet. Ee, şu arkadaşlar üstte Quadro Battle R X beş N yazıyor. E, beş N otuz beş bin dokuz yüz seksen sekiz yazıyor. Gaming P C diyor arkadaşlar. Bu Quadro'nun e, içindeki ekran kartından S S D'ye kadar e, başka e, işte ne bileyim ben A M D işte yani işlemcisi, RAM'i, topladığı RAM, hard disk değil arkadaşlar. Burada hard disk yazıyor ama hard disk değil bu, S S D yanlış yazmışlar. Onların kendi hatası. Ee, işte her şey arkadaşlar burada, yani bu Quadro Computer'da hem e, Quadro Battle R X beş N otuz beş bin dokuz yüz seksen sekiz yazınca boşluk Quadro Computer, yani Quadro bilgisayar yazın. Quadro Computer yazmayın. Quadro bilgisayar yazın. Çıkıyor tam bu bilgisayarın tüm özellikleri ama orada birkaç şey yanlış. Mesela ne yanlış arkadaşlar? Diyor ki yani S S D üç buçuk gigabayt yazma, üç bin üç yüz, yani üç bin üç yüz yazma, üç bin yüz de okuma diyor ama öyle bir şey yok. Ben satın aldığım yerde beş yüz elli beş yüz elli. Ya da olabilir, olabilir bilmiyorum. Ya da satın aldığım yer yanlış yazmıştır. Tam emin değilim. İçinden birisi yanlış yazmış ama. Çünkü burada Quadro hard disk yazmış oraya S S D yerine. O yüzden şüphelendim. Ee, evet arkadaşlar videomuz bu kadar da. Unuttuğum bir şey varsa daha sonraki videolarını eklerim. Unuttuğum bir şey yok gibi gözüküyor. Her şeyi ekledim. on yedi dakika videomuz oldu. Olmazsa bazı yerleri keserim diyeceğim. Kesecek bir yer yok. Her yerde özellik anlattık. Sadece e, RAM'i, yani RAM X-Page'in, ha evet RAM'i de unuttum ben. RAM X-Page'in arkadaşlar e, on altı gigabaytlık RAM'i üç bin iki yüz megahertz arkadaşlar. üç bin, üç bin iki yüz megahertz C L on altı herhalde. Tam bilmiyorum. Büyük ihtimalle olabilir C L on altı diye. E, single kit de olabilir. Tam emin değilim. Her neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra bakın şey yapmıyorsunuz. Bana neden tüm özelliklerini anlatmadın demiyorsunuz.